Hoş geldiniz değerli izleyenler. Fenerbahçe'nin yeni forveti kim? Fenerbahçe'nin yeni forvetiyle ilgili birçok isim ortaya atılıyor. Evet, söylentilerin başında BRİAN BROBBEY var. yirmi dört yaşında ve yirmi milyon euro bedelli. Evet, yirmi milyon euro bedelli bir oyuncu kendisi. Bu tabii ki e, beş golü var on dokuz maçta. Evet, beş golü var. beş golü var on dokuz maçta ve özellikle fiziksel üstünlüğü, birebir adam geçme ve markaj, özel koşu, e, kondisyon anlamında iyi bir isim. Ve bu konuda da tabii ki seyircilerimiz ne diyecek? Ama Fenerbahçe'nin çok acil bir e, şu anda forvete ihtiyacı var. Ve bu forvet gerçekten çok önemli Fenerbahçe için ve e, yerli anlamda, evet yerli anlamda Yusuf Akçiçek'e de bir teklif götürüldüğü söyleniyor. Fenerbahçe eski oyuncusunu kiralamaya yakın. Evet, bunu görüyorsunuz. Jose Mourinho ile yıldızı parlamıştı Yusuf Akçiçek'in. Tekrar söylüyorum, Al Hilal'e kiralanmış, e, satılmıştı. E, özellikle Al Hilal'e transfer olmuştu. Rekor bonserviste ve şimdi onu yeniden istiyorlar gibi. Mourinho da yıldızı parlamıştı kendisinin ve tabii ki son kararı kim verecek? Özellikle Brian konusunda çok ağırlık var. Yani Brian'ın alınması yönünde ama Fred'in belirsizliği can sıkıcı. Yusuf Akçiçek'te de bir sıkıntı yok ama e, özellikle rakam olarak sıkıntı çıkarır mı Al Hilal? Bu da önemli. Bunu da söylemek istiyorum. Tekrar söylüyorum. Fenerbahçe şu anda forvette seyircinin çok büyük baskı var. Seyirci inanılmaz baskılı. Seyirci inanılmaz tepkili. Ya diyorlar forvet, forvet, forvet istiyoruz diyorlar. Transfer komitesine bırakın resim çekilmeyi diyorlar. Şimdi, şimdi diyorlar ne yapın edin. Ama tabii ki Sayın Torunoğulları alacağız dedi ve alıp geldi değerli izleyenlerim. Bunu da söyleyelim. Ama herkes şimdi forvet diyor. Başka bir şey demiyor. Evet, forvet diyor, başka bir şey demiyor. Bunu da bizim hatırlatmamız lazım. Ve Brian özellikle güçlü bir oyuncu dedim. Birçok kez dile getirildi. İki gündür ismi çok geçiyor. Şaşırtma olabilir mi demiştim özellikle bu konuda. Ama bakıyoruz ki Brian transferine de önemli, e, önem veriyorlar. Yusuf Akçiçek, evet Yusuf Akçiçek için de tabii ki bir teklif söz konusu. Bunu söylüyorum. Yusuf Akçiçek e, rekor bir bonservise gitti ama dönüşü çok maliyetli olabilir. Kiralama yolunu seçecekler. Yabancı sıkıntısı olmayacak.
Yani yabancı bir oyuncuyu satma durumu olmayacak. Yani böyle de bir durum söz konusu. İşte bu yüzden söylüyorum. Ne yapacaklar? Hangi adım atacaklar? Tabii ki bir beklenti var. Ama şu bir gerçek ki artık bundan sonra e, önemli ve güçlü bir şekilde forvete odaklanın dedik ve söylüyoruz. Evet, şu anda söylüyoruz. Güçlü ve etkili bir şekilde bu sonucu almamız lazım. Tekrar söylüyorum. Fenerbahçe forveti almalı. Fenerbahçe forveti almalı ve forvete ulaşmalı. Bunun için çok büyük bir çaba var. Tabii ki bu çaba çok mühim. Sayın Torunoğulları mutlu ama şu bir gerçek ki forvete alınması istiyor taraftar. Tabii ki işleri kolay değil. Sayın Torunoğulları'nın burada tabii ki yaptığı çaba ortada. Yoğun bir gayret gösterdi. Ne olursa olsun şunu görüyor. Yoğun, yoğunlukla, evet yoğunlukla bir transfer görüşmesi var. Transfer e, isteği var. Bu transfer isteğinin de forvette olması gerekiyor. Tedesco artık lütfen açıkla. Evet, Tedesco Santrafor'da Sıddık-ı Şerif, Anderson Talisca ve Kerem Aktürk'lü kullanmayı planlıyor. Yani bu ne demek? Şu anda evet bekleyelim mi diyorlar. Kimisi diyormuş ki Süper Lig e, listesine yazmayalım, Santrafor alalım vesaire vesaire. Yani şunu söyleyelim. Forvet işi kontenjana bağlıydı. Yarın toplantı yapılacak. Mevcut kadrodan birinin T S L kadrosu yazılmama ihtimali var. Yarın karar verecek. Yani bir oyuncudan feragat edilecek ve resmen onun, evet onun e, ismi silinecek. Bu Fred olabilir mi? A, e, bu e, özellikle e, Alvarez olabilir mi? E, yani bilmiyoruz, bakalım. Özellikle söylüyoruz. Yoğun bir şekilde e, Edson Alvarez, evet Edson Alvarez, e, bu da tabii ki olabilir. Çok sakatlanıyor. Ben şunu diyeyim, Alvarez'siz bir o bölgeyi düşünebilirim. E, Fred bence Kante'nin sakatlığına dönük, Allah korusun böyle bir şey olursa Fred gene kullanabiliriz diye düşünüyorum. Ben Edson Alvarez'in silinmesini istiyorum. Bunu da belirtelim. Şimdi bölgeden gelen haberler, yani bu transfer camiasından gelen haberler, sabah bir toplantı yapacak Saran. Ee, bir kişi ya silecekler, Brian'a yönelecekler, teklifi yapacaklar ve Sayın Torunoğulları da onu almaya gidecek. Evet, gidecek ve gittiklerinde de zaten nasıl adımlar atılıyor göreceğiz. Ama tekrar söylüyorum, güçlü ve etkili bir şekilde Fenerbahçe moral değer kazandı. Gelin bu morali yükseltin. Bu moral tabii ki pik yapsın ve Fenerbahçe aradığı oyunculara kavuşsun. Yusuf Akçiçek'i pek mümkün görmüyorum ve Arap takımlarıyla yapılan transfer görüşmelerinin ne kadar sıkıntılı geçtiğini gördük. Zaman mefhumu zaten azken Ben tavsiye etmiyorum. Arap takımlarından, şu anda Suudi Arabistan takımlarından sakın ve sakın oyuncu almaya gitmeyin. Bir sürü talihsizlikler yine yakanızı bırakmayacak ve zaman kazanacağız. Ve tekrar bir bilgi kirliliğini engelleyeyim isterseniz. Nunes şey gözüküyordu. Yani Nunes çok avantajlı gözüküyordu şu anda transferde Fenerbahçe'ye ama tabii ki son gelişmelere baktığımızda şunu söylemiş. Beni bonservisimizle alın. Ben kiralık falan gelmem. Evet, Nunes ben kiralık falan gelmem diyor. Yani burada transfer bir şekilde yatıyor. Brian konusu da tamamen kapalı muamma bir durum. Evet deme olasılığı yüksek. yirmi milyonluk bir değer biçimi var. Ama kulübüyle de görüşülecek. Ödeme takvimi belirlenebilir. Hızlı bir şekilde alınabilir. Ama yarın yönetim karar verecek ve yönetim diyecek ki bir günümüz var. Hangi oyuncuyu alalım, kimi silelim. Ama yabancı transferi için zaman oldukça daraldı. Yani zamanı çok kıymetli olduğu ve büyük transferlerin olmadığında sıkıntılar yaşanacağını bildiğimiz için şu anda atılan adımları tabii ki dikkatle takip ediyoruz. Ama şu bir gerçek ki Fenerbahçe'nin forvete ihtiyacı var Sayın Saran. Başkan Saran, forvet çok önemli. Forvet atmadan, gol atmadan ne yaparsınız? Şampiyon olamazsınız. Gol atmadan en iyi beraber kalırsınız. Ama ne olacaksa olsun bir forvet bulun. Yusuf Akçiçek'in ben kısa zamanda olacağını düşünmüyorum asla. Brian konusunda hızlı davranılırsa bugünden olur. Akşamdan geceden uçulur. Orada görüşme yapılıp iş bitirilir. Yani iş şu anda tabii ki hızlı karar vermede. Sabahki yapılan toplantı yurt içinde bir tercih mi yapılacak? Başka bir yerli transfer mi? Cenk Tosun'u mu alalım diyecekler. Sabaha kadar heyet görüşecek bakalım. Ama şunu söyleyelim değerli izleyenler. Fenerbahçe'nin transfer görüşmeleri ve santrafor durumu akşama kadar o heyecan devam edecek. Emin olun, akşama kadar devam edecek. Gelişmeleri an be an izleyin. Şu anda her şey sabah belli olacak. Herhangi bir spekülasyona kalmayalım. Ama şu bir gerçek ki Brian'ı tercih ederim. Nunes biraz sinirli ve agresif maçlarını gördüm. Fenerbahçe'de çok kırmızı kart yer gibi. Brian konusunu değerlendirelim. Bir dahaki yayında görüşene kadar hoşça kalın.